Tanıştım bir kızla, o kadar güzeldi ki kara gözleri benden aldı, beni kendine aşık etti. Başında da çok akıllıydı, şimdi ise üç ayın içinde aşkından delirdi. Gel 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 yarim, benim deli yarim. Gel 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 yarim, benim deli yarim. Ne diyorsun sen? Parmak sallıyor bana. Akıldan deli oldu benim yarim. O bakışı var ya beni benden alıyor. O gülüşü var ya aklımdan alıyor. Gel gel benim deli yarim, gel gel. Seni çok seviyorum. Bana parmak sallıyor. Gel gel benim yarim. Sadece benim ol, sev sev deli yarim. Sadece beni sev. Benim yarim kara gözlüm. Benim yarim esmer, benim güzelim. Zamanında çok akıllıydı. Şimdi ise aşkından delirdi. Utanmadan parmak sallıyor. Yar yar esmer yarim. Deli deli hareketleri yapıyor. Benim kullandığı hareketlerimi kullanıyor. Benim yarim ben gibi deli oldu. Ele o gülüşü var ya beni benden alıyor. Gel gel benim deli yarim. Aşkımdan delirdi, bunu biliyor musunuz? Utanmadan bir de parmak sallıyor. Hareketlerimi kullanıyor.